Bir düşün. Bugün başına ne gelecek? Sabah uyandığında ilk aklından geçen düşünce neydi? Güzel bir gün olacağına mı inandın yoksa belirsizlik ve kaygıyla mı uyandın? Peki ya sana şunu söylesem? Bugün yaşayacağın her şey aslında zihninde çoktan belirlenmiş olabilir. Çünkü hayatta neyi bekliyorsan onu yaşarsın. Bu bir tesadüf değil. Bilinçaltın hayatını sen farkında olmadan şekillendiriyor. Eğer gününün kötü geçeceğini düşünerek uyanıyorsan etrafındaki her olayı bir sorun olarak görmeye başlayacaksın. Trafik sıkışıklığını sinir bozucu bir engel olarak yorumlayacak, iş yerindeki yoğunluğu tahammül edilmez bir yük gibi hissedeceksin. Ama tam tersine güne güzel şeyler olacağına inanarak başlarsan aynı olaylara bambaşka gözle bakarsın. Trafikte geçen zamanı kendinle baş başa kalacağın bir an olarak görürsün, iş yerindeki yoğunluğu kendini geliştirecek bir fırsat olarak değerlendirsin. Çünkü beyninin çalışma prensibi bu. İnsan beyni kendisine verilen beklentiyi gerçekleştirmek için programlanmıştır. Bu yüzden hayatta ne bekliyorsan onun için çalışırsın ve neye odaklanırsan onu daha çok görmeye başlarsın. Bunu anlamanın en basit yolu yeni bir araba almak isteyen birinin yaşadığı değişime bakmaktır. Bir araba modeline takıldığında birden o arabanın her yerde olduğunu fark edersin. Trafikte, park yerlerinde, reklamlarda. Oysa bu arabalar hep oradaydı ama sen daha önce fark etmiyordun. Buna seçici algı denir. Beynin önemli olduğuna inandığın şeyleri filtreleyerek sana göstermeye başlar. Ve işin en ilginç kısmı şu, bu sadece gördüklerinle sınırlı değil, sen olmasını beklediğin şeyleri de hayatına çekmeye başlarsın. Başarılı insanlar başarıyı bekler. Mutlu insanlar mutlu olmayı bekler. Popüler insanlar insanların kendilerini seveceğini bekler ve farkında olmadan bu beklentilerine uygun şekilde davranırlar. Kendine güvenen biri nasıl yürür? Dik durur, emin adımlarla ilerler. İnsanların onu seveceğine inanan biri nasıl konuşur? Açık, rahat ve samimi olur ve sonuç olarak gerçekten de bekledikleri şeyleri yaşarlar. Ancak diğerleri, başıma hep kötü şeyler geliyor diyen biri gerçekten de kötü olayları kendine çeker. Kimse bana yardım etmiyor diyen biri çevresinde destekleyici insanları göremez. Şansım yok diyen biri önündeki fırsatları fark edemez. Çünkü beynin ona ne verirsen onu sana geri sunar. Bu yüzden asıl mesele şu: sen neyi bekliyorsun? Hayatının nasıl olacağına gerçekten sen mi karar veriyorsun? Yoksa bilinçaltındaki eski inançlar mı seni yönetiyor? Ve işin en güçlü noktası burada başlıyor. Zihnin seni yönetiyor mu? Yoksa sen mi zihnini yönetiyorsun? Bir an dur ve düşün. Zihninde gün içinde en çok hangi düşünceler dolaşıyor? Başarılı olacağına inanıyor musun? Yoksa içten içe bir şeylerin ters gideceğini mi bekliyorsun? Hayatta iyi şeylerin seni bulacağını düşünüyor musun? Yoksa sürekli şanssız biri olduğuna mı inanıyorsun? Bu sorulara verdiğin cevaplar düşündüğünden çok daha önemli. Çünkü zihnin sandığından daha güçlü bir yönlendirici. Zihnin kendisine verdiğin inançları gerçekliğe dönüştürmek için çalışır. Bunu bir bilgisayar gibi düşün. Hangi programı yüklediysen o programı çalıştırır. Eğer zihnine ben şanssızım programını yüklersen beynin bunu onaylayan kanıtları arar. İş görüşmesinde elendiğinde işte yine olmadı, hep böyle oluyor dersin. Trafikte kırmızı ışığa takıldığında şansım zaten hiç yok diye düşünürsün. Bir fırsatı kaçırdığında benim kaderim bu diye kendine onay verirsin.
Ve zamanla bu düşünce sarsılmaz bir inanca dönüşür. Oysa gerçekte olan şey şu: zihnin algını şekillendirerek seni bu düşüncelerin içine hapsediyor. Peki tam tersini düşünelim. Hayat bana güzel fırsatlar sunuyor. Programını yüklediğinde neler olur? İş görüşmesinde başarısız olsam bile bu benim için bir deneyimdi. Daha iyisi beni bekliyor dersin. Trafikte sıkıştığında belki de bu gecikme beni bir kazadan koruyordur diye düşünürsün. Bir fırsatı kaçırdığında bu beni daha büyük bir fırsata götürecek diye inanırsın ve bu düşünceler de zamanla sarsılmaz bir inanca dönüşür. Çünkü beynin inandığı şeyi kanıtlamak için çalışır. Beynin verdiğin komutları gerçekleştirir. Bir araştırma yapıldı. İki grup insan her gün olumlu düşünceleri tekrarlamaya ve bunları yazmaya teşvik edildi. Bir grup ise hayatlarında ters giden şeyleri düşünmeye odaklandı. Birkaç hafta içinde ne oldu biliyor musun? Olumlu düşünenler daha fazla fırsat gördüklerini ve daha mutlu olduklarını belirttiler. Daha çok kapı açıldı, daha pozitif insanlarla karşılaştılar. Diğer grup ise her şeyin daha da kötüye gittiğini hissetti. Çünkü zihin kendisine verilen düşünceyi besleyerek büyütmeye programlı. Beynin her gün ne düşündüğüne bağlı olarak bir filtre oluşturur. Bu yüzden zihninin içine ne koyduğuna dikkat etmelisin. Ve burada kritik bir soru var. Zihnini gerçekten yönetiyor musun yoksa o mu seni yönetiyor? Bugün ne giyeceğini, ne yiyeceğini, kiminle konuşacağını gerçekten sen mi seçiyorsun? Yoksa zihnin sen fark etmeden tüm bu kararları senin yerine çoktan verdi mi? İnsanlar hayatlarının kontrolünü ellerinde tuttuklarını sanırlar. Oysa çoğu zaman düşüncelerimiz ve kararlarımız bilinçaltımız tarafından otomatik olarak belirlenir. Mesela, hiç fark ettin mi? Bazı insanlar sürekli benzer ilişkiler yaşar. Bazıları hep aynı türden işlerde başarısız olur. Kimileri hep yanlış insanlara güvenir. Bu bir tesadüf değil. Bilinçaltın tanıdık olanı tekrar etmeye programlıdır. Çünkü bilinçaltının bir önceliği var. Güvende kalmak. Sen yenilik yapmak istiyorsun ama zihnin sana tanıdık gelen şeyi tekrar tekrar yaratıyor. Küçük yaşta sana sürekli para kazanmak çok zor denildiyse farkında olmadan kendini hep zor yollarla kazanmaya mahkum edersin. Eğer çocukken sen utangaç birisin denildiyse toplum içinde rahat olmayı öğrenmek yerine farkında olmadan yalnız kalmayı seçersin. Eğer bir kez başarısız oldun ve bunu ben hep başarısız olurum olarak kodladıysan ileride denemekten korkarsın. Peki bu nasıl değişir? Öncelikle zihninin sana hangi emirleri verdiğini fark etmelisin. Bunu anlamanın en iyi yolu otomatik tepkilerine dikkat etmektir. Başarıya yaklaştığında sabote mi ediyorsun? Bir fırsat geldiğinde geri mi çekiliyorsun? Hayatını değiştirmek için büyük bir adım atacaksan bilinçaltın sana hep aynı korkuları mı fısıldıyor? Bunlar senin gerçek düşüncelerin değil. Bunlar çocukluktan itibaren aldığın ve sorgulamadan kabullendiğin emirler. Ve belki de şimdi onları değiştirmenin zamanı gelmiştir. Artık kontrol sende. Hayatın boyunca kim olduğunu düşündün? Başarılı olmaya layık biri mi? Yoksa her seferinde bir adım geride kalan biri mi? Gerçek şu ki zihnin sana yıllardır aynı hikayeyi anlatıyor. Ve sen de farkında olmadan bu hikayeyi yaşıyorsun. Ama şimdi Bir seçim yapma zamanı. Önce şunu anlamalısın. Zihnin sana oyunlar oynuyor. Bir şeyi ne kadar tekrar edersen bilinçaltın onu o kadar gerçek olarak kabul eder. Eğer yıllardır ben başarısız olurum diyorsan beynin bunu bir emir olarak alır ve seni gerçekten başarısız olmaya iter. Ama aynı teknikle tam tersini de yapabilirsin. Düşünce kalıplarını yeniden programlama. Şu andan itibaren kim olmak istediğine sen karar vereceksin. Ama önce beynindeki eski yazılımları silmelisin. Kendini sürekli şanssız mı hissediyorsun? Bugünden itibaren şansın açık olduğunu tekrar et. Bir işe başlamaktan mı korkuyorsun? Beynine her gün ben yapabilirim mesajı gönder. İnsanların seni yargılayacağını mı düşünüyorsun? Onların ne düşündüğünü önemsemediğini kendine hatırlat. Gerçekler şunlar. Kendini başarılı hissedersen başarıyı fark edersin. Kendini güçlü hissedersen çevreni etkilemeye başlarsın. Kendini değiştirmeye karar verirsen hayatın da değişir. Artık bilinçaltının seni yönetmesine izin vermek zorunda değilsin. Son adım. Artık bir daha eskisi gibi olamazsın. Bu videoyu izledin ve şimdi bir gerçekliği öğrendin. Bundan sonra ya kendini eski inançlarına teslim edeceksin ya da şu an bir karar alıp kendini yeniden yaratacaksın. Çünkü şunu unutma. Bugün attığın en küçük adım bile yarınını tamamen değiştirebilir. Peki sen ne yapacaksın? Bu yazıyı kapattığında eski zihnine devam mı edeceksin yoksa gerçekten yeni bir başlangıç yapacak mısın? Kararını şimdi ver. Çünkü geleceğin şu an aldığın bu kararla şekillenecek.
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.